Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Valorant Mobile ve genel tüm bu Riot oyunlar için WeChat olayı lazım oluyor biliyorsunuz. Biz de şimdi sen artık diğer başka videolara gitmene gerek yok. Başka kanallara gitmene gerek yok. Ben anlatacağım. Olacaksa olacak, deneyeceksin. Olmazsa da daha da video izleyip araştırmanın anlamı yok. Zaten ben araştırıyorum. Ben paylaşırım zaten. Sen canını sıkma. Kafanı yorma o yüzden. Şimdi yapman gereken, Android'ler için konuşuyorum. iPhone için de hızlı geçeceğim, anlatacağım. Gösteremeyeceğim. Sadece anlatacağım. Dinleyin lütfen. Abone olup like atmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi öncelikle Android için kayıt olma aşamasına geldin değil mi? Sen telefon numaranı yazman gerekiyor. Yazdıktan sonra işte senden ad soyad istiyor falan filan. Evet oluyorsun, oluyorsun, oluyorsun derken senden Q R kod resmi istiyor ve bunu onaylatmanı istiyor. Doğru mu? Evet. Şimdi o sahneye geldiğin anı hatırla ve telefondan şu anda girmeyi dene. O sahneye gel ve geri çık. Geri çık, ileri git. Geri çık, ileri git. Fakat bu çok ufak iki nüans var. Birincisi, burada kayıt olurken olduktan sonra o Q R kodu gördükten sonra geri çıkıyorsun ya, senden, e, kredi kartı yöntemiyle onaylamanı istiyor. Sen onu seç. Tamam mı? Eğer Türkiye saatiyle akşam yedide o ileri geri işini yaparsan bug'a girip hiçbir şekilde kredi kartı yazmadan da kayıt olabiliyorsun. Ama bu saatlerde bug'a girmediği anlara denk gelirsen, bir türlü beceremedin, olmadı. Senden kredi kartı yöntemiyle kayıt olmanı istiyor. Kredi kart hesap bilgilerini yazacaksın ve senden bir dolar kesecek ve geri iadesi olmak şartıyla. Ama sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir dolar diye ibare yazıyor WeChat. Bunu belirtiyor. Paranın da iadesi olacağı söyleniyor. Ama bir dolardan fazla para ke-, paran kesilir. Daha fazlası kesilir ve yatmaz, geri iadesi olmaz. Burada sorumluluk kabul etmiyorum. Tamam. Sorumluluk sende. O yüzden bunu deneyebilirsin istersen. Ama yapan arkadaşlarımız var mı? Var. Birçok arkadaşımız var. Ben biraz araştırdım, baktım. En az beş altı kişi bu şekilde parasını kestirmiş ve geri iadesi gerçekleşmiş ve kayıt aşamasını tamamlamış. Şimdi sen bu görüntüleri görürken ben sana hızlı bir şekilde iPhone'dan nasıl yapabilirsin diye söyleyeceğim. Ayarlara gireceksin. Ayarlardan kişisel bilgiler kısmı var ya, hani ülke değiştirdiğin, hani telefonu alırken böyle ülke girişi yapmıştın, hatırlıyor musun?
İşte kimlik kartı girişi yapmıştın, kredi kartı girişi. İşte orada bul orayı. Kişisel bilgilerde veya ödeme noktasında olması gerekiyor. Oraya gir. Oraya telefonunu Çin yap. Tamam mı? Çin dilini seç. Çin yap telefonunu ve Google Play'e gir. Google Play'den Valorant yaz. İndir. Sistem artık seni Çin'de yaşayan biri olarak tanımlayacak ve indireceksin. Girmeyi deneyeceksin. Ve bu şekilde yaptıktan sonra da bir yandan da Çin V P N'in açık olsun. Tamam mı? Bak, açık olduktan sonra hala senden WeChat'i isterse artık tekrar deneyeceksin. iPhone için konuşuyorum. Tekrar deneyeceksin ve seni artık tüm sistem altyapısında seni Çin'de görüyor olacak. Telefonun Çin, V P N'in Çin. Sen tamamen Çin'de gözüküyor olacaksın ve tekrar WeChat'i denediğinde olma ihtimali çok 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 yüksek. Tüm bu anlattıklarım ve tüm bu gösterdiklerim olmazsa artık yapacağın bir şey kalmıyor ve sadece beklemek zorundasın ne yazık ki ve o bug'ı denemek zorundasın. İleri geri ileri geri olayını. Ama bu kredi kartı olayını sorumluluk kabul etmiyorum. Denemek isteyen lütfen denesin ve görsün bakalım oluyor mu?